1950'li yıllardan sonra dünyada birçok şey hızla değişmeye başladı. Özellikle bilgisayar ve internetin çıkmasıyla teklonoji hızla artmaya ve dünya giderek küçülmeye başladı. Bu videomuzda son 20 yılda nasıl teknolojik değişimler gerçekleştiğini belirtmek istiyoruz. Teknolojik gelişim denince aslında akıllara ilk gelen şey telefon. Ev telefonlarından sonra cep telefonlarına tam alışacakken bir de üzerine akıllı telefonlar çıktı. Bu sayede dünya ufaldı da ufaldı. Artık her türlü şeyimizi akıllı telefonlarla halleder hale geldik. Eskiden saatlerce televizyon başında bir şeyler izler, beklediğimiz programlar için gün sayardık. Ayrıca televizyon kanallarında neyi bulursak onu izlerdik. Artık her aradığımızı internette fazlasıyla bulabiliyoruz. Belirli bir zaman engeli olmadan özgürce sörf yapabiliyoruz adeta. Eski dünyada pek fazla oyun yoktu. Atari'de Mario, Bomberman, tank oyunu gibi oyunlar oynardık. Bilgisayar ve PlayStation'ın çıktığı ilk dönemler devasa bir devrimdi bizim için. Günümüzde on binlerce oyun seçenekleri, sanal gerçeklikler, hatta çok kaliteli telefon oyunları dahi mevcut. Ancak ne yalan söyleyeyim, hiçbiri beni Super Mario'daki canavarı geçerken heyecanlandırdığı kadar heyecanlandırmıyor. Unutmadan eskiden Walkman'lerden, radyolardan müzik dinlerken günümüzde birçok farklı uygulama üzerinden istediğimiz müziğe rahatça erişebiliyoruz. Şimdiki televizyonlara bakınca eskiden o büyük televizyonlara nasıl yer bulmuşuz evlerimizde ya da büyük monitörlere nasıl da yer bulmuşuz o zamanlar diye aklıma gelmiyor değil. Hayret ediyorum. Eskiden bir bilgisayarda sadece Counter oynayabiliyorsanız sizden kralı yoktu. Şimdilerde ise en kaliteli oyunları oynayamazsanız bilgisayarı iade garantisi veriyor firmalar. Gerçekten teknolojik gelişmelere yetişmek pek mümkün değil artık. mIRC ve MSN pek çoğumuzun en favori ortamlarıydı. Şöyle afilli bir MSN adresiniz vardıysa sizden kralı yoktu o zamanlar. Günümüzde bunların yerini Facebook, Instagram, Twitter nasıl da aldı hemen. 20 yıl önce bir şeyi depolamak için 1-2 megabaytlık disketler alırdık. Ardından flash diskler çıkmaya başladı, hafıza kartları vesaire. 64, 128, 256 harika depolama alanlarıydı bizim için. Artık bize gigabaytlar yetmiyor, terabaytlar, hatta SSD'ler, hatta ve hatta her yerde ulaşabileceğimiz Drive hesaplarımız, internet üzerinden kullandığımız hafıza alanlarımız var. Bütün bunları anlatırken dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Aslında bizim hayatımızdaki en büyük değişim internetle beraber gerçekleşti. Yani internet hayatımızı nasıl da değiştirmiş farkında mısınız? Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.